İstanbul Beyoğlu'nda hafif ticari araçla seyreden on yedi yaşındaki M E, kaldırımda oturan elli dokuz yaşındaki Abdülkerim Yavuz'a çarptı. Kaza sonucu Yavuz hayatını kaybederken olay yerinden kaçan M E ise gözaltına alındı. Tutuklanmasının ardından adliyeye sevk edilen M E'ye ev hapsi cezası verildi. Hayatını kaybeden Abdülkerim Yavuz'un kızı Elif Yavuz, ev hapsi kararına tepki gösterdi.
Bir babanın canı, bir yaşam, bir ömür, bir hayat bu kadar ucuz mu? Verilen bu karar adil mi? Babasını kaybeden bir kız çocuğu olarak içimdeki bu, bu acıyı bir ömür boyu yaşayacağım. Ben de yaşayacağım, kardeşim de yaşayacak, ablam da, abilerim de yaşayacak. Ama buna sebep olan şahıs sadece birkaç aylığına evde kalıp cezası bitecek.
Elif Yavuz, ev hapsi kararının adaleti sağlamadığını belirtti.
Ben babasını kaybeden bir kız çocuğu olarak sadece adalet istiyorum. Adalet yaşa göre değil, sonuçlara göre de değerlendirilmesi gerekiyor. Adalet kağıtlarda, raporlarda yazılan bir kavram olmamalı. Adalet kaybedilen bir canın değerinin, ömrünün, yaşamının ne kadar önemli olduğunu hissettirmeli.